altmış birinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. A ve B kutularının her ikisinde de sadece sarı ve kırmızı renkli özdeş bilyeler bulunmaktadır. İki kutudaki sarı bilye sayıları eşittir ve rastgele çekilen bir bilyenin sarı renkli olma olasılığı A kutusunda yüzde kırkmış. Burada yüzde kırk. B kutusunda ise yüzde yirmiymiş sarı gelme olasılığı. Ve A ile B'deki toplam sarılar, sarı sayıları da eşit. Yani A'da atıyorum on tane sarı varsa B'de de on tane sarı olacak. Buna göre A kutusundaki kırmızı bilye sayısının B kutusundaki kırmızı bilye sayısına oranı aşağıdakilerden hangisidir diye de bizlere sormuş. Şimdi burada yüzde kırk sarı varsa ben diyeyim ki kırk x sarı olsun. Ee, toplamda yüz x olacağı için yani yüzde kırk ise altmış x de kırmızı olur. Yani kırk x sarı varsa altmış x de kırmızı oldu. Şimdi ben ne demiştim? Sarıların sayısı eşit demiştim. O zaman burası da kırk x olacak. E, yüzde yirmi olmasını istiyordum. O zaman kaç tane kırmızı olur? Bunu hesaplayacağım. yirmi bölü yüz eşittir kırk x bölü soru işareti olsun. Şimdi ben bu soru işaretini arıyorum. Bu bunun kaç katı? Gördüğünüz gibi iki katı. iki x katı. Demek ki bu da bunun iki x katı olacak. Yani soru işaretinin yerine iki yüz x gelmesi lazım. Bu iki yüz x buradaki toplam bilye sayısıdır. kırk x sarı vardı. Demek ki yüz altmış x de kırmızı olmak zorunda arkadaşlar. Hemen bakıyorum A'daki kırmızıları B'deki kırmızıları oranlayacağım. altmış x A'da vardı. yüz altmış x de B'de var. Bunları birbirine oranlarsam zaten şu x'ler gider. Sıfırlar da gitti. altı bölü on altı kaldı. Her tarafı ikiye bölersem üç bölü sekiz yapar. Cevabım C seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Hemen altmış ikinci soruya geçelim. Bize bir tablo vermiş. üç çarpı üçlük bir tablo var. Bunların her biri eş büyüklükteki dokuz kart yazılı torbaya atılmış. Çarpacakmış. Yani şuradaki ifadeleri çarpacak arkadaşlar. Bu torbadan rastgele seçilen bir kartta yazan sayının tam sayı olma olasılığı. Dikkat edin, tam sayı demiş. Tam kare dememiş. Kafanız karışmasın. Kök on iki neye eşittir? iki kök üçe eşittir. Kök otuz iki dört kök iki eşittir. Bunları böyle çıkartırsak işimiz kolaylaşır. Bu beş kök ikidir. yirmi beş çarpı ikiden. İşte burada kök üç var. Burada da kök üç var. Demek ki ben bunları çarptığım zaman tam sayı gelecek. Kök üç ile kök üçü çarparsam üç. iki kere iki dört. dört kere üç on iki. Bakın kök üç var. Kök iki var. iki kök altı yapar. İşime yaramaz. Burayı çarptığım zaman sekiz kök altı yapacak. Çünkü içindeki kökler aynı değil. iki kök üç diyor. beş kök iki diyor. Burası da yine on kök altı yapacak. İşime yaramaz. Bakın burada kök iki var. Burada da kök iki var. Kök iki ile kök ikinin çarpımı ikidir. beş kere iki on yapar.
beş kök iki ile dört kök ikiyi çarparsam beş kere dört yirmi. Kök iki ile kök ikinin çarpımı ikidir. yirmi çarpı ikiden kırk gelecek. üç kök iki ile iki kök üçü çarptığım zaman altı kök altı yapar. Kök iki ile kök ikinin çarpımı ikidir. üç kere ikiden altı gelecek. Burada da kök iki ile kök ikinin çarpımı iki. dört kere üç on iki. O da çarptığımızda yirmi dört geldi. Kaç tane tam sayı var bakalım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane tam sayı var arkadaşlar. Burası beş oldu. İstenilen durumun beş. Tüm durumuma bakıyorum. Toplam dokuz tane kart olduğu için cevabım beş bölü dokuz olacak. altmış ikinci sorumuzun cevabı A seçeneği olur arkadaşlar. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. altmış üçüncü sorumuz. Sıfırdan dokuza kadar numaralandırılmış özdeş toplar şekilde kutunun içine atılıyor. Çekilen topun rakam olması kesin olaydır diye sormuş. Ne demiş? Kutuda çekilen top için yukarıdakilerden hangileri doğrudur diye sormuş bize. E zaten bunların hepsi rakam değil mi? Rakamdır. Kutunun içine hep rakam attığı için çekilen top kesinlikle rakam olacak. Doğru. Çekilen topun iki basamaklı bir sayı olması imkansızdır. Doğru. Zaten hep tek basamaklı sayılar var. Çek, bir basamaklı sayılar var. O yüzden iki basamaklı sayının gelmesi imkansız. Çekilen herhangi bir topun olasılık değeri birden büyüktür demiş. Şimdi arkadaşlar biz ne demiştik? Olasılıkta ki alabilecek değerler sıfır ile bir arasındadır. sıfır imkansızdır, bir kesin olaydır. Yani birden büyük hiçbir olay olamaz. Birden büyük hiçbir olay olamayacağı için bu sorumuzun cevabı bir ile iki olur. Üçüncüsü yanlış olur. Olasılık değeri birden büyük olamaz. Cevabımız C seçeneği olmuş oldu. Hemen altmış dördüncü sorumuza bakalım. Uğur tombala oynamak için eş büyüklükteki kartların üstünde birden yirmiye kadar numaralar yazıp bu kartları torbalara atıyor. Daha sonra Arda torbaya bunların dışında üç tanesinde altı, dört tanesinde sekiz, üç tanesinde de on yazan eş kartlar atmış. Son durumda torbada kaç tane kart oldu? Son durum otuz tane kart oldu. otuz tane kartımız oldu. Çünkü üç tane, üç tane de buradan altı, dört tane de buradan atmış, on tane kartımız oldu. Hemen bakalım şimdi. Hangileri doğrudur diyor. on yedi sayısını çekme olasılığı değişmemiştir. Değişmiş arkadaşlar. Yukarıda ilk başta bir bölü yirmi idi. Şimdi artık bir bölü otuz oldu. Daha da azaldı. Birincisi yanlış. bir olan bütün şıkları atalım. altı çekme ile on çekme olasılığı birbirine eşittir diyor. Bakın üç tane altı atmıştı. üç tane de on attığı için bunları çekme olasılıkları birbirine eşittir. dört bölü otuzdur. Çünkü bir tane de önceden vardı. dört bölü otuz ikisi de birbirine eşit geldi. iki doğrudur. sekiz çekme olasılığı artmıştır diyor. Evet, dört tane daha eklendiği için sekiz çekme olasılığı artmıştır. beş bölü otuz olmuştur.
bir bölü yirmiden beş bölü otuza çıkmıştır. Rastgele çekilen bir kartın iki olma olasılığı bir bölü otuzdur diyor. Bakalım. ikiden kaç tane var içeride? Bir tane var. Toplam otuz tane kart var. Evet. bir bölü otuz olacak. altmış dördüncü sorumuzun da cevabı D seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. altmış beşinci soru. Meryem öğretmen x kare artı iki x eksi sekiz cebirsel ifadesini tahtaya yazarak öğrencilerden aşağıda verilen yönergeyi izlemelerini istemiştir. Yazılan cebirsel ifadeyi o ifadenin terim sayısıyla çarpalım. Tek tek yapalım biz de. Burada kaç tane terim var? bir, iki ve üç tane terim var. Demek ki ben bu ifadeyi üç ile çarpacağım. üç x kare artı altı x eksi üç ile çarptığım için sekiz kere üç yirmi dört yaptı. İkinci numarada da bize diyor ki elde ettiğiniz cebirsel ifadeden tahtada yazılı olan cebirsel ifadenin sabit terimini çıkartın. Çıkartalım. Sabit terimimiz kaçtı? Eksi sekizdi. Buradan eksi sekizi çıkartıyoruz. İki tane eksi yan yana geldiği için ne oldu arkadaşlar? Artı sekiz oldu. Yani üç x kare artı altı x eksi yirmi dört artı sekiz daha eksi on altı yapar. Buraya dikkat edin. Çıkartıyoruz ve burada da eksi var. İki tane eksi yan yana geldiği için artı oldu. Cevabımız B seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Hemen altmış altıncı sorumuza bakalım. Bir elma üreticisi olan Mira Hanım x tane kasanın içerisine x artı sekizer tane elma yerleştirdiğinde on dört tane elma artmaktadır. Buna göre toplam elma sayısını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisi? X tane kasası varmış ve her kasada x artı sekiz tane elma varmış. Ben bunları çarparım. Toplam elma sayısını bulurum. Ama on dört tane de elma artıyormuş. O zaman ne yapmam lazım? Bu on dördü buraya eklemem gerekiyor. Ki toplam elma sayısını bulayım diye. Şu x'i içeri dağıtalım. X kare artı sekiz x artı on dört. Fark ettiyseniz şıklarda hiç böyle bir şey yok. Şıklarda bizden bunu bir tam kareye benzetmemizi istemişler. Burada bunu tam kareye benzetmem için ipucum sekiz x'tir. sekizin yarısı dörttür. Demek ki bu x artı dördün karesi var buralarda bir yerlerde. Ben bu ifadeyi şöyle yazamaz mıyım? X kare e, bir dakika. X kare artı sekiz x artı on altı eksi iki diye yazdığım zaman buradaki on altı, yani şu ifade aslında ne oldu arkadaşlar? X artı dördün karesi olmadı mı? Evet, x artı dördün karesi oldu. X artı dördün karesinden de ben ikiyi çıkarttığım zaman cevabı bulabiliyormuşum. altmış altıncı sorumuzun cevabı D seçeneği olmuş oldu arkadaşlar.
Hemen altmış yedinci sorumuza bakalım. Ceyhun aşağıda yazılan cebirsel ifadeleri her bir kartı en fazla bir kere kullanacakmış. Buna göre diyor hangisini modelleyemez demiş aşağıdaki seçeneklerden. Tek tek bakalım şimdi. A seçeneğine baktığım zaman içeri dağıttık. X kare artı üç x artı iki. Bir tane x kareyi buradan kullandı. üç tane x'imiz var. Güzel. Artı iki. Burada zaten ikilerden bol bol var. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane varmış. Demek ki biz bunu modelleyebiliriz. A modellendi. B seçeneğine bakıyorum. X kare artı dört x artı dört. dört tane x'im var. Evet, kullanılır hepsini. Buradan da bir tane x kare aldı. Artı dört de buradan aldı. Bunu da modelleyebilir. Sıkıntı yok. C seçeneğine bakıyorum. İçeride attık x kare artı beş x artı altı oldu. X karemiz var evet ama beş tane x'imiz yok. Bakın burada dört tane x'im var. En fazla dört x'e kadar kullanabiliyorum. Burada beş x dediği için bunu modelleyemem. Cevabım C oldu. Bunu modelleyebiliyor muyum? Bakalım. üç x kare artı üç x. Evet, üç tane bundan kullanırım. üç tane de buradan kullandığım zaman bunu da modelleyebiliyorum. Ama C seçeneğini modelleyemiyorum arkadaşlar. Cevabımız C oldu. altmış sekizinci sorumuza geçelim. Bize yine bir modelleme sorusu sormuş. Büyük olan yeşil x kareymiş. Burası x kare. Burası x olacak. Şey, burası da x kare. Buralar x'miş. bir, iki, üç, dört tane x'imiz var. Buralar da x. Buralar bir. Şurası herhalde bölünecekmiş. Bölünememişler. bir. Toplayalım hemen. Kaç tane x karem oldu? iki tane x karem oldu. iki x kare. Kaç tane x'im var? dört. dört tane de burada sekiz x'im oldu. Kaç tane artı birim var? iki, dört, altı, sekiz. Artı sekiz. Gördüğünüz gibi iki x kare artı sekiz x artı sekiz oldu. Cevabım D seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. altmış dokuzuncu sorumuz. Birbirine eş üç dikdörtgen üst üste gelmeyecek ve aralarında boşluk kalmayacak biçimde aşağıdaki C harfi modellenmiştir diyor. Oluşturulan modelin bir yüzünün alanını veren cebirsel ifade on iki x kare eksi yetmiş beşmiş. Şimdi dikkat edin, bir tanesinin alanı. Ben bir tanesinin kenarını biliyorum. iki x eksi beş. Hemen şuradan bir üçe bölerim ben bu ifadeyi. Çünkü burada üç tanesinin alanı on iki x kare eksi yetmiş beş olacak.
Yani bu modelin tamamının alanı on iki x kare eksi yetmiş beşmiş. üçe böldüğüm zaman bir tanesinin alanını bulmuş olurum. on iki x kare eksi yetmiş beş bölü üç diyorum. on iki üçe bölersek dört x kare yapar. yetmiş beşi de üçe bölersem eksi on beş yapar. Demek ki ben bunu üçe böldüğüm zaman dört x kare eksi on beş gelmiş oldu. Arada toplama veya çarp şey toplama veya çıkartma işlemi varsa bölerken her terimi bölmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ama çarpma işlemi olsaydı sadece bir tanesini bölmemiz yeterli olacaktı. Bu sadeleştirme kuralına dikkat etmenizi öneriyorum. Şimdi alanı ne çıkması lazım? dört x kare eksi pardon on beş değil yirmi beş. yetmiş beşi üçe bölersek yirmi beş olur. Şurası yirmi beş oldu. dört x kare eksi yirmi beş. Fark ettim ki şurası bir iki kare farkı. Yani iki x eksi beş çarpı iki x artı beş. Zaten bir kenarında bana iki x eksi beş vermişti. Demek ki şu uzun olan kenarda iki x artı beş olacak. Bu kenarların hepsi iki x artı beş. Burası da iki x artı beş. Şurası da iki x artı beş oldu. iki x artı beş. Burası iki x eksi beşti. Buraya ne kaldı o zaman? iki x artı beş olması için on kaldı. Demek ki burası da on olacak. Buralar zaten iki x eksi beşti. Hemen bir işlem yapalım bunları alanını hesaplamak için. Kaç tane iki x artı beşlik yer var? bir, iki, üç ve dört tane. O zaman dört çarpı iki x artı beş diyorum. Çevresini hesaplayacağız. sekiz x artı yirmi yaptı. Kaç tane iki x eksi beşlik yer var? bir, iki, üç, dört. dört tane de iki x eksi beşlik yer var. dört çarpı iki x eksi beş. sekiz x eksi yirmi yaptı. Kaç tane şu onluk yerden var? bir, iki tane de on var. Artı yirmi diyorum. on ile onu topladık. Bunların hepsini toplarsak ne yapar? sekiz x, sekiz x daha on altı x yaptı. Şu artı yirmi eksi yirmiyi götürdü. Artı yirmi kalmış oldu. on altı x artı yirmi oldu. altmış dokuzuncu sorumuzun da cevabı A seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Hemen yetmişinci sorumuza geçelim. yetmişinci sorumuz bize bir futbol sahası vermiş. Ve şuradaki ceza sahasındaki çimleri değiştirmek istiyorlarmış. Bu halı sahanın uzun kenarı kısa kenarının iki katıymış. Buna göre diyor yenilecek çim, yenilenecek çimlerin alanların toplamı hangi cebirsel ifadedir diye sormuş bize. Şöyle bakalım biz. Şuradan başlayalım. Uzun kenar dört A artı sekiz. Ben bunun yarısı şu kısa kenarın tamamı olacak. Yani iki A artı dört olmak zorunda.
E burada artı birim var. Burada da artı birim var. Bunlar artı iki yaptı. E artı dört lazım bana. Şurası zaten bir iki A oldu. Ceza sahasının şu kenarı. Bir de artı iki yazacağım. Çünkü yukarıdan bir, burada aşağıdan da bir birim geldiği için iki A artı dörde ulaşmış oluyorum. Aynı şekilde demek ki şurası da yani ceza sahasının dikdörtgeninin uzun kenarı da iki A artı iki olmuş oldu. Artı birler şu dışarıda kaldıkları için. Peki bu ceza sahasının kısa kenarı kaçtır? Bunu nasıl bulacağım? Hemen bakalım. Buranın tamamı on iki birimmiş. Yani şuradan şuraya kadar gelmek on iki birim. Ama bana dört A artı sekiz lazım. Demek ki iki A'yı ben buraya koyarsam, iki A'yı da buraya koyarsam dört A'ya ulaşmış oldum. Ama şu an dört A artı on iki yaptı. Her birinden de iki birim çıkartırsam iki A eksi iki, iki A eksi iki yaparsam eksi dört çıkartmış olurum. on ikiden de dört çıkartırsak sekize ulaşmış oluruz. dört A artı sekize ulaşmış oldum. Demek ki ceza sahasının uzun kenarı iki A artı iki, kısa kenarı ise iki A eksi iki oldu. Bunları çarpacağız. iki A eksi iki çarpı iki A artı iki oldu. Bu ifadeleri çarptık. Bir de bir tane ceza sahasının bana. Kaç tane ceza sahası vardı? İki tane vardı. O yüzden başına bir de iki ile çarpıyoruz. Cevabımızı buluyoruz. Tabii bunlar şıkları kısa verdikleri için bu şekilde e, şey daha açmamızı istememişler. Uzun uzun çarpmamızı istememişler. Kısa şekilde vermişler. Cevabımız C olmuş oldu. Hemen yetmiş birinci sorumuza bakalım. Şekildeki gibi modellenen bir duvara altı eş dikdörtgen parçadan oluşan kare şeklindeki bir tablo asılmıştır diyor. Tabloyu oluşturan parçalardan her birinin çevresi on x. Duvarın alanı ise yüz birimmiş. Duvar bir kareymiş. Alanı yüz ise her bir kenarı ondur. Burada sıkıntı yok. Her birinin çevresi on x demiş. Şu tabloyu oluşturan parçalardan her birinin çevresini on x demiş. Bize niye soruyor? Şu dışarıda kalan yeşil bölgeyi sormuş. Alanını sormuş. Yeşil bölgenin alanını. Ve bu tablonun da bir kare olduğunu biliyoruz. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Ben buraya K diyeyim. Fark ettiyseniz üç K oldu. Bunlarla dikdörtgenlerin arasında bir bağlantı var mı? Ona bakmamız lazım. Buraya da ya da şöyle yapalım. Her birinin çevresi on x'miş. Evet, K diyelim. Buraya K dedim. Buraya da X dedim. Buralar X oldu. Şimdi her bir dikdörtgenin çevresi on x ise iki K artı iki x kaça eşit oldu arkadaşlar? on x. Ya on x derken on diyelim. Biz buraya x dedik ya, şu x'ler karışmasın. Ben buraya x dediğim şeyi y'ye çeviriyorum.
Şurası iki y olmuş oldu. Her tarafı ikiye böldüğüm zaman k artı y kaça eşit oldu? beş x'e eşit oldu mu? beş x'e eşit oldu. Yani çevresi bir tane uzun kenarla bir tane kısa kenarı toplamı beş x'miş. Ben buradan nasıl ayırırım bunları? Ya x'e dört x diye ayıracağım ya da iki x'e üç x diye ayıracağım. Başka bir ihtimalim var mı? Yok. Peki x'e dört x diye ayırdığımız zaman ben buraya x desem, x desem, x desem üç x yaptı. Buraya dört x dedim. Buraya dört x dedim. Bakın burası sekiz x yaptı. Burası üç x yaptı. Bu zaman kare olmuyor. Kare değil. Peki iki x'e üç x diye verdiğimiz zaman kare olacak mı? Bir de onu kontrol edelim. Hemen şu yazdıklarımı siliyorum. Şu üst tarafa x'leri bu sefer iki x ile üç x'i deneyeceğim. K yerine biz iki x diyelim. iki x, iki x, iki x dedik. Buraya da üç x dedik. Burası da üç x oldu. Bakın burası toplam altı x oldu. iki, dört, altı. Bakın burası da toplam altı x olmuş oldu. Bu şekilde bir kare olmuş oldu. Demek ki ben burayı iki x'e üç x diye parçalamam gerekiyor. Yani içerideki dikdörtgenin kısa kenarı iki x, uzun kenarı üç x olacakmış. Ki çevresi on x'e denk gelsin. İçerideki şeklin alanını hesapladığım zaman altı x, altı x daha ne yapmış oldu? otuz altı x kare yaptı. E, tamamının alanının zaten yüz olduğunu biliyorduk. Ben yüzden otuz altı x kareyi çıkartırsam yeşil olan yerin alanına ulaşmış oluyorum. Dikkat ederseniz burada da bir iki kare farkı geliyor. yüz onun karesi olduğu için otuz altı x kare de zaten altı x'in karesi. on eksi altı x çarpı on artı altı x olacak. Cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Evet, olasılık ve cebirsel ifade konusu da bitti arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuştur. Ee, sırada dördüncü ünite doğrusal denklemler ve eşitsizlikler var. İkinci dönem konusu. Yakın zamanda bu dördüncü ünitenin de video çalışmalarına başlayacağım. Hoşça kalın.